İnsan ne kadar değişir dediğiniz zaman 20 günde ne olabilir ki? Sesini duyar gibiyim. İnsanlar bir gecede de bu denli güçlü onarılabiliyor olmalılar mı? Böyle bir hastalık sürecine asla müsaade etmeyin. Basit gibi düşündüğünüz bir idrar yolu enfeksiyonu, bir sinüzit gibi bir olayı, bir egzama gibi bir durumu, inanın ki yaşarken hiç kimse sizi gençleşme moduna sokamaz. Bedeninizdeki en küçük bir enfeksiyon bu Findex raporunuzu düşüren duruma benziyor. Bu gördüğüm faranjit toprakta temizlenir. Temizlik süreçlerini, atık yönetimini başlatarak konuyu derin derin ilerleyeceğiz arkadaşlar. Daha çok diyabet, obezite sorunu olan arkadaşları kabul edeceğiz bu kampa. Onlara kalıcı kilo verebilmenin olasılıklarını güzelce deneyimleteceğiz. Kalıcı bir şekilde şeker regülasyonuna destek olabileceklerini öğreteceğiz. 20 günde insan ne kadar değişir dediğiniz zaman 20 günde ne olabilir ki? Sesini duyar gibiyim. Bir günde insan ne kadar değişir dediğimde bence birçoğunuzun aklına bir günde insanların ne kadar da değişebildiğine dair, hatta bir gecede ne kadar da yaşlanabileceklerine dair bilgilerin, hikayelerin ve geçmişte yaşanmış hikayelerin her biri aklınıza gelmiştir. İnsanlar bir gecede, sadece bir gecede yaşadıkları bir deneyim ile sabaha tüm saçlarını beyazlamış olarak güne başlayabilirler. Buna inanırsınız, bunu bilirsiniz. Çünkü neden? Çünkü bu bir yıpratıcı mekanizmadır. İnsanların bir gecede ne kadar yaşlanabileceğini kabul edebilirsiniz. Ve bu size kulağınızı çok da olası gelir. Ancak kainatın her bir mekanizmasının neredeyse yönlü ilerleyebileceğini unutmayın. Bir gecede insanlar bu düzeyde güçlü bir yaşlandırıcıya maruz kalabiliyorlarsa, insanlar bir gecede de bu denli güçlü onarılabiliyor olmalılar mı? Öyleyse bu bir geceyi 20 gece olarak uzatabilirsek, bir gecede elde edeceğimizi başaramasak ikinci, üçüncü, dördüncü gecelerin toplamından elde edebileceğimizi düşünüyorum. Bunun aslında birkaç gecede, yani 4-5 gecede bile inanılmaz değişimlerin başlatılabileceğine dair güçlü bilimsel makaleler yazıldı. Yani insanlar 20 gün gibi bir zamana da ihtiyaç duymadan değişim süreçlerine girebiliyorlar. Bu çalışmaların yapıldığı ülke yine çok sürpriz değil.
Amerika Birleşik Devletleri'nde yapıldı ve 4 günlük sadece meditasyonla insanların 2000'den fazla onarıcı genin aktifleştirilebileceğini belgelediler. Şimdi 2000'den fazla onarıcı geni aktifleştirebiliyor olmak sizin gençleşeceğiniz garantisini vermez. 2000'den fazla onarıcı genin aktifleşmesi demek sizin için emret komutanım diyecek 2000'den fazla proteinin sentezlenme emrini vermek demektir. Bu emir gidip de sonuç alabilmesi için proteinlerin bağ kuracağı, proteinlerin kullanacağı besinlere ihtiyaç vardır. Yani komutan emrederim dedi ancak sahada asker bulamadı. Bu komutanın emredersiniz komutanım demesiyle herhangi bir istenen sonuç elde edilemez. Fizyolojinin de onarım sürecine, yenilenme sürecine, gençleşme sürecine hizmet edecek 2000'den fazla genin kapağını açıyorsunuz. Bunlara buyur artık meydan senindir, çalışabilirsin diyorsunuz. Fakat meydanda asker bulamadığınız zaman öyleyse burada yapmamız gereken şey ne? Ne yapmalıyız? Burada hemen şu detaya gireceğiz. Epigenetik bir çalışmaydı bu. Epigenetik çalışmalarda genin aktivasyonuna bakılır. Genin aktifleşmiş mi aktifleşmemiş mi sonucuna bakılır. Gen sizin için emret komutan diyecek düzeye gelmesi için sadece 4 günlük bir yüksek motivasyona ihtiyaç var. 4 gün sonra genler hazır. Ben de diyorum ki biz bu genlerin ihtiyacı olacak, kullanacakları temel en güçlü besinleri vücudunuzda bulundurabilsek, bu genlerin çalışabileceği besinleri bulundurmakla da bu işin bitmediğini söylesem size, yani evet burada besin ve malzeme var. Ancak çevresel temizlik süreci, atık süreci henüz hazırlanamamışsa, ortam çok kirliyse, ortam asidoz ise, ortamda bu yapıları temizleyecek bir hazırlık olmamışsa, sizin o güçlü temizleyici, güçlü onarıcı, güçlü gençleştirici protein yapılarınız çok da iştahlı çalışmayacaktır. O zaman bizler bu sürece başlatacaksak bir insana ilk yapmamız gereken şeylerden birisi fizyolojik atık süreçlerini yönetebilmeyi öğretmiş olmalıyız. Başarmış olmalıyız. Yani Bedenin temizlik sürecini güçlü bir şekilde başarmak zorundasınız arkadaşlar. Öyleyse burada yapmamız gereken basamaklardan birisi de temizliktir. Bu temizlik kavramını bir Çin tıbbına ait hekime söylediğiniz zaman zaten amenne sadakna der size. Yani başım gözüm üstüne der. Çünkü Çin tıbbında olmazsa olmaz ilk kural zaten budur. Bir hasta geldiklerinde, bir hastayı kabul ettiklerinde ilk yapmak zorunda oldukları görevleri temizliktir. Önce temizle, sonra besle ve onar der. Biz de bu 2000'den fazla onarıcı geni aktifleştirirken beraberinde fizyolojinin aslında en temel atık yüklerine yönelik temizliklere başlamalıyız. Beraberinde başlamak zorundasınız. Vücudun atık yüklerinden ağır metal temizliklerini, bağırsak temizliklerini, karaciğerin detoks sürecini başlatmak zorundasınız. Bununla beraber yaptığınız zaman bizim orada şöyle bir ifade kullanılır. Yaptığınız iş hakikaten böyle sizin gönlünüzü ferahlatır ve karşınızdaki insan hayatına anlamlı bir dokunuşun işaretlerini başlatır. 20 gün. Bu süre için muhteşem bir zaman dilimi. Ben 4 günde 2000'den fazla genin aktifleşmiş olduğunu gördüm. Oradan aldığım yüksek motivasyonu burada sizler için aslında bir gerçek onarım sürecine dönüştürebilir miyiz diye düşünüyor ve burada 20 günlük bir programda nelerin olabileceğinin bir çalışmasına başlamaya karar verdik. Evet, bir günde insan ne kadar değişir sorusunun 20 günde ne kadar değişecek sorusuna doğru gidiyoruz. Bir insan bedenen, ruhen ve fizyolojik altyapısındaki haliyle eğer bütün epigenetik yapısı aktifleştirilir ve devreye sokulursa bu insanlar sıra dışı bir huzur ve güven ortamında onarım süreçlerine girebilirler. Onarım süreçlerine giren bir insanın fizyolojik yapıları artık onların gençleşmeleri için ihtiyaç duyulan bir yapıyı oluşturur. Bakın arkadaşlar, sürekli şu cümleleri duyuyor olacaksınız. Gençleşmek diyoruz. Gençleşmek derken bizim orada takıldığımızı düşünmeyiniz. Bir insanın hastalıkları, kanserleri ve yaşlanma bulgularının hepsi ortak bir mekanizma ile ilerler. Yani bir insan yaşlanmaya başlıyorsa kıymetli dostlar, o oksidasyona uğramış, kirlenmiş bir hücreyi tarif eder. Yaşlanmış bir hücre budur. Benim yaptığım şey, gençleşmeden kastettiğim şey atıkları temizlemek ve yeni hücre üretim fazında, O hücrenin temel ihtiyaçlarını orada teslim etmek. Çok kıymetli dostlar, sizden bir şey istiyorum. Kimlerin bu süreçten yarar göremediğini burada not etmem lazım. Yani gençleşme süreci bazı hastalık gruplarında onların çok da fayda göremeyeceğini göreceksiniz. Dolayısıyla insanların gençleşme sürecine girmeleri için bu hastalık süreçlerini mutlaka yönetmeleri gerekmektedir. Yani ne demek istiyorum? Eğer bir insanın kronik bir enfeksiyonu varsa bu kronik enfeksiyona sahip insanlar iyileşme süreçleri, gençleşme süreçleri, hastalıkları tedavi etme süreçleri gecikiyor. Neden? Bu göze görünmeyen basit bir diş iltihabı olabilir. Bu bazen göze görünmeyen bir kronik idrar yolu enfeksiyonu da olabilir. Bu bazen bir sinüzit olabilir. Bazen ayaklarınızdaki bir mantar olabilir ya da bir kandida sorunu da olabilir. Yani bir arkadaşınız bu gibi buna benzer herhangi bir sağlık sorunu varken ben bir gençleşme programına dahil olacağım dediğinde ona şu detayı hemen gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Sen önce şu kronik enfeksiyonlarınla ilgili detayı da görüştüğün doktorla konuşmalısın. Çünkü kronik bir enfeksiyonu olan bir insan onarım fazına geçiş yapamaz. Onarım fazı olmadan zaten gençleşme de olmaz. Şimdi basit gibi görünen bir diş çürüğü, koca büyük bir proje olan gençleşme gibi iddialı bir çalışmaya nasıl engel olabiliyor der gibisiniz. Demeyin. Çünkü insanın yaratılış biçimiyle tabiattaki işleyişler, işlerin akışları da aynıdır. Bizler iyi biliriz ki nasıl ki bir şirkette basit bir problemi yaşadığı zaman şirketteki tüm çalışanların dikkatleri bu basit probleme akar. Bir bedende ayağına diken batan bir haldeyken başka bir konuda verimlilik yaşayamaz. Nitekim bunu en iyi çiftçiler bilir. Ayağına bir diken batmış inek için sütün veriminin %50 düşeceğini bilirler. Bedenin bu denli basit bir olaya bu kadar takılması neyle izah edilir? Verimlilikle. İnsan fizyolojisi bu tarz olaylarda öylesine etkileniyor ki verimliliğini kaybediyor. Dolayısıyla basit gibi düşündüğünüz bir idrar yolu enfeksiyonu, bir sinüzit gibi bir olayı, bir egzama gibi bir durumu inanın ki yaşarken hiç kimse sizi gençleşme moduna sokamaz. Mümkün değildir. Dolayısıyla bu bazen neye benziyor biliyor musunuz?
Bir bankaya gidiyorsunuz ve bankada size Findex raporunuzu çıkartır. Ve size der ki Findex'inizin raporuna göre sizin efendim kredilendirmeniz çok ama çok düşük. Ne yani diyorsun? Raporuna göre sizin şu anda size kredi veremeyeceğiz. İzah şöyle olur. Benim başıma geldiği için söylüyorum. Falan tarihte çok eskiden bir kredi kartınız varmış. Evet dedim. Bu kredi kartının borcunu 5 sene boyunca hiç ödememişsiniz. Aa dedim. Ben unutmuşum dedim. Evet dedi. 15 lira borcunuz var ve bu 15 lira neredeyse olmuş 150-200 lira ama siz bu borcu ödememişsiniz. Ve bu yüzden Findex raporunuz yerlerde. Eyvah dedik. <laughs> İşte sizin bütün rapor değerinizi, mali rapor düzeninizi bu kadar basit bir borç, bu kadar güçlü bir düşüşle nasıl sonuçlandırıyorsa bunu yaşayanlar çok iyi bilir. Bu anlatacağımı da onlar iyi anlar. Bedeninizdeki en küçük bir enfeksiyon bu Findex raporunuzu düşüren duruma benziyor. Siz siz olun, Findex raporunuzun düşüşü kadar da olsa bedeninizin sağlık raporunu aşağılara çekecek kronik enfeksiyonları önemseyin, ciddiye alın ve böyle bir hastalık sürecine asla müsaade etmeyin. Çözün, ertelemeyin. Doktorlar bazen bunu çok da önemsememeniz gerektiğini söyleyebilirler. Zamanında benim bir kronik farenjitim, larenjitim vardı. Ve bir hekim arkadaşıma gittiğimde KBB uzmanı arkadaşım bana dedi ki, bu dedi toprakta temizlenir. Ne yani, nasıl yani dedim. Ben öğretmen olacağım dedim. O zamanlar kimya öğretmenliği fakültesinde okuyorum. Siz öğretmenlik yapamayacaksınız dedi. Geri hizmet verirler size dedi. Ciddi misiniz dedim. Bu gördüğüm faranjit toprakta temizlenir. Hiç öyle öğretmenlik yapabileceğim hayaline girmeyin dedi. Bu larenjit iyileşmez dedi. Şimdi ben çıkıp da insanlara gençleşeceğim dersem koca bir yalancı olurum. Çünkü neden? İşte o Findex raporumu düşüren bir durum gibi hal var orada. Bizler orada o larenjiti, farenjiti düzeltemezsek siz asla vücudunuzda onarım fazına geçiş yapamazsınız demektir. İşte bu gerçeği bilerek 20 günde insan ne kadar değişir derken bu tarz küçük sağlık sorunları olanlar var ya, onların mutlaka ince ince elenip elden geçmesi gerekir. Bu arkadaşlarımızın yapacağımız 20 günde nasıl değişirsin programında 20 günde insanlar ne kadar değiştiğini görmeye çalışacağız. Bunu Çankırı Ilgaz'da gerçekleştireceğiz. Bir kayak otelidir burası.
Ve biz bu otelin ve çok değerli birkaç sponsorun desteği sayesinde bu kampı yaparken, kıymetli dostlar, bu kampı gerçekleştirirken bütün katılımcılarımızın böylesi küçük sorunlarını çözmeden başlamayacağız. Ve bu arkadaşlarımızın iyileşme süreçlerini destekleyecek motivasyonu, meditasyonu ve en önemlisi temizlik süreçlerini, atık yönetimini başlatarak konuyu derin derin ilerleyeceğiz arkadaşlar. Programa dahil olmadan önce insanların enflamatuar düzeylerini, oksidasyon düzeylerini ve kan şekeriyle ilgili, kolesterolleriyle ilgili, karaciğerleriyle ilgili, böbrekleriyle ilgili düzeyleri gösteren ayrıntılı bir check-up tahlili yapacağız. Ve bunu büyük bir olasılıkla 10. 11. günde tekrar etmeyi planlıyoruz. 21. günde de tekrar etmeyi planlıyoruz. Bu 11. günkü tekrarı kesin değil. Duruma göre karar vereceğiz. Ancak son gün tahlilini mutlaka yapacağız. İşte buradaki alacağımız sonuçları sizlerle paylaşacağız. Daha çok diyabet, obezite sorunu olan arkadaşları kabul edeceğiz bu kampa. Sizlerden de bu kampa katılmak isteyenler, böylesi bir kampta bulunmak isteyenler ve hayatında böylesi bir değişimin neler getirebileceğini yaşamak isteyenlere bu konuda halen tercihlerin yapıldığını bilmenizi istiyorum. Halen katılabilirsiniz, bize başvurabilirsiniz. Bunu genelde Instagram üzerindeki DM'den bize ulaşırsanız daha kolay takibi mümkün. Oradan biz sizlere bazı formlar gönderiyor olacağız. Bu formlarla sizinle iletişime geçeceğiz ve size tarih vereceğiz. Katılıp katılamayacağınızla ilgili detayları paylaşacağız. Dediğim gibi diyabet ve obezite, yani tekrar tekrar kilo verme süreçlerine girip bir türlü istedikleri gibi kalıcı kilo veremeyen arkadaşlarımıza sürpriz kalıcı bazı yöntemler öğreteceğiz. Onlara kalıcı kilo verebilmenin olasılıklarını güzelce deneyimleteceğiz ve şekeri böyle yasaklarla değil, çözümlerle nasıl çözebileceklerini, çözümlerle nasıl kalıcı bir şekilde şeker regülasyonuna destek olabileceklerini öğreteceğiz. Böylelikle ihtiyaç duydukları ilaçların miktarını daha kolayca yönetilebilir hale getireceğiz. Burada ilaçları tamamen sıfırlamak gibi bir hedefimiz yok. Ama her yıl artan insülin ihtiyaçlarının yerine her yıl azalan bir insülin ihtiyacı durumuna getirebilmeyi hedefliyor olduk. Ve yemedikleri birçok gıdayı yeniden onların hayatlarına nasıl yerleştirebileceklerini öğreteceğiz. Dolayısıyla yapacağımız çok şey var, paylaşacağımız çok şey var ve sizlerin hayatınıza katacağımız bu kıymetli deneyimlerin yaşanacağı bir program olacak. Bunu 24 saati neredeyse kayıt altında gerçekleşecek. Yani sizin neler yaşadığınızı, neler olduğunu birebir video kaydına alacağız ve her güne bir video, bir belgesel olacak şekilde 20 adet belgesel çıkaracağız. 20 dizi. Bu belgeselleri TV programlarından, TV televizyon kanallarından yayınına ait bir izin de sizden istemiş olacağız. Bu konuda da bilmeniz gerekiyor. Evet, ben ekranda görünmek istemiyorum diyen arkadaşlarımız bu programa hiç başvurmasınlar. Çünkü bu program neredeyse her anıyla görüntülenen bir program olacak. Nasıl ki ağır yaşamlardaki programda o insanların hayatlarındaki değişimleri kameralara yansıttılar ve insanlara ilham oldular. Biz de sizin hayatınızda ilham olacağına inandığımız bir programı organize ettik. 20 günde insan ne kadar değişiri hep beraber göreceğiz. Biz sizin o 20 gündeki değişimle değil, 20 günden sonra 20 yıllık değişimlerinizin de bir takipçisi, bir izleyicisi olacağız. Bunu da böylece bilmenizi istiyoruz. Çünkü hakiki bir değişim sürdürülebilir olmalı. Biz de sürdürülebilir mi değil mi onu görmüş olacağız. Sizleri böylesi bir programda görebilmeye niyet ederek hepinize güzel bir gün diliyorum. Diliyorum ki bu YouTube kanalının bir okul gibi çalışma çabasını görüyorsunuz, öneriyorsunuz, beğeniyor ve yorumlarla destekliyorsunuz. Bizler de 6 yılı aşkın bu heyecanla sizlere geldik. Evlerinize misafir, telefonlarınızda misafir olduk. Dilerim ki bu misafirlik artarak devam etsin. Çünkü arttığı zaman çevrenizdeki insanlara bunları paylaştığınızda, o dostlarınızın da evlerine bir gün misafir olduğunuzda yine bu kalitede doğru besinleri bulabilmenin sevincini yaşamış, deneyimlemiş olacaksınız ki motivasyonun en güzeli bu. Yani bu bilginin yaygınlaşmasını başardığınız zaman her yerde bu motivasyonu buluyor olacaksınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.